Kimsenin konuşuveresi yok. Kitap okuyalım o vakit.
Senin okuman var mıdır?
Yoktur. Senin var mıdır?
Vardır elbet.
Tüm kitapları okuyabilir misin?
Türkçe ise okuruz.
Farsça ise?
Onu bilmem.
Arapça?
Onu da bilmem.
Hangi dili bilsek de biz dillerden Türkçeyi biliriz.
Onu çocuk da bilir.
Bilir elbet. Çünkü bizim dilimiz de günahsız bir çocuk gibi saftır, arıdır, durudur. Bize o dili öğreten mektep, kainatın ta kendisidir. Bak, günün doğduğu yöne ne deriz?
Doğu,
Battığı yöne,
batı,
Suyun geldiği yere yukarı deriz, gittiği yere.
aşağı.
Bak, işte hilafsız hakikatten doğar bizim dilimiz. Tertemizdir, kargaşasızdır, arı durudur. Arılığında yücelik, duruluğunda sırlar gizlidir. Herkesin dili kendine yüce, bizimki bize en yüce.